Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sırrı Hazretleri anlatır. Zamanın birinde bir padişah iki köle satın aldı. Biri güzel yüzlü, tatlı sözlü, diğeri çirkin, ağzı kokmakta. Güzel yüzlü köleyi anlayışlı, zeki ve tatlı sözlü buldu. Zaten şeker gibi dudaktan ancak şeker şerbeti zuhur eder. Öyle ki güzel köle öyle sözler söylemekteydi ki başkaları beş yüz defa düşünür de ancak öyle bir söz söyleyebilirdi. Padişah güzel yüzlü köleye, "Hadi git, yıkanıp arın" diye hamama yolladı. Çirkin olan köleye de "Beri gel" diye emretti. Çirkin köle padişahın huzuruna geldi. Ağzı kokuyor, dişleri de kapkaraydı. Padişah çirkin kölenin sözünden pek hoşlanmadı ama nesi var nesi yok diye sırlarını aramaya koyuldu. Padişah çirkin köleye, "İki üç hikaye söyle de aklının derecesini bilelim" deyince çirkin köle bir iki kelam etti ve imtihan başladı. Padişah köleye, "Aferin" dedi. "Sen akıllı bir adamsın. Hakikatte yüz köle değerindesin, bir değil." Güzel köleyi kastederek, "Lakin kapı yoldaşın senin hakkında kötü şeyler söyledi. Fakat sen hiç de öyle değilsin. O hasetçi köle az kalsın bizi senden soğutuyordu. O senin hakkında hırsızdır, sadık adam değildir, münasebetsiz hareketlerde bulunur, ahlaksızdır demişti." Deyince çirkin köle dedi ki, "Efendim, o daima doğru söyler. Onun gibi doğru sözlü adam görmedim. Sadakat onun yaratılışında vardır. Ne dese aslı yok diyemem. O iyi düşünceli adamı ben kötü bilmem. Kusuru üstüme alırım. Padişahım, olabilir ki o benden bazı ayıplar görmüştür de ben onları kendimde görememişimdir." Ehli irfan ne güzel söz etmiş. Halkın başkalarının kusurunu görmesi, kendilerinden gafil olmaları sebebiyledir. Herkes önce kendi kusurunu görseydi, halini ıslah etmekten gaflet eder miydi? Çirkin kölenin bu sözlerinin ardından padişah, "Peki şimdi o senin ayıplarını söylediği gibi sen de onun ayıplarını söyle ki benim dostum olduğunu, memleketimde emin bir vekilim bulunduğunu bileyim" deyince çirkin köle dedi ki, "Padişahım, o benim iyi kapı dostum, yoldaşım olsa da kusurlarını söyleyeyim.
Onun kusuru sevgi, vefa, doğruluk ve dostluktur. En ehemmiyetsiz kusuru cömertlik, düşkünlere yardım etmektir. Ama nasıl cömertlik? Canını dahi verir. Padişah çirkin köleye, arkadaşın övmede ileri gitme. Zira onu imtihana çekerim de ileride utanırsın deyince köle dedi ki, Hakim ve kadir olan, Rahman ve Rahim olan Allah'a yemin olsun ki arkadaşımın evsafından bildiklerimi söyledim. Fakat ey kerem sahibi inanmıyorsun. Ne diyeyim? Bu esnada güzel köle de hamamdan gelince padişah çirkin köleyi gönderip güzel köleyi huzuruna çağırdı. Bu sefer imtihan sırası güzel köledeydi. Padişah güzel köleye, sıhhatler olsun, afiyetler olsun, ne de latif, ne de zarif, ne de güzelsin diye methettikten sonra, ah, bir de çirkin kölenin söyleyip durduğu kötü huyların sende olmasa ne olurdu? O zaman yüzünü gören neşeye dalardı. Seni görmek cihana malik olmaya değerdi deyince güzel köle dedi ki, padişahım, o dinsizin hakkında söylediklerini bir parçacık anlat. Padişah dedi ki, önce senin riyakarlığından bahsetti. Ona göre sen zahirde bir deva fakat hakikatte bir dertmişsin deyince güzel köle dostunun kötülüğünü bu suretle padişahtan duyunca kızgınlık denizi köpürdü. Ağzı köpüklendi, yüzü kızardı. Çirkin köleye buğzu coştu. Öyle ki hadden aştı. Güzel köle dedi ki, o çirkin, ağzı kokmuş, evvelce benimle dosttu, kıtlıkta kalmış kelp gibiydi diye çirkin kölenin aleyhinde söze başladı. Büyükler der ki, Ademoğlu dilinin altında gizlidir. Bu dil can kapısına perdedir. Perde kalktı ve gönül aynasındaki kir göründü. Çirkin kölenin aleyhinde sözleri uzayınca padişah elini kölenin ağzına götürüp dedi ki, kafidir. Bu imtihanla anladım ki onun ağzı kokmuş, seninse canın. Ey canı kokuşmuş olan, uzak dur. O senin amirin olacak, sen onun memuru.
Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular. Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Lakin O sizin amellerinize ve kalplerinize bakar.